Allah'ın nuru bizimle olsun. Muhammed Raşit Yılmaz. Evet, Rabbimizin bizim için indirdiği hidayetin ta kendisi Kur'an-ı Hakim'den nurumuzu aramaya, kendimize ışık tutmaya devam ediyoruz. Rabbimiz sadece doğru konuşmayı ihsan etsin. Şu ayetle başlayalım. Çok merhametli Allah'a sığınırım. Her türlü fitne, fesat, lanetli olmuş şeytandan kendisine sığınanları koruyup gözeten Allah'a sığınırım. Siz diyor meyil etmeyin. Zulüm edenlere meyil etmeyin. Sonra size de ateş dokunur. Azap dokunur. Sizin Allah'tan başka koruyucularınız yoktur. Sonra kurtulamazsınız. Yani Rabbimiz açık bir şekilde Allah'ın yolundan hududunu çiğneyen kimseye sakın ha meyil etmeyin. Onların işlerini gözünüzde güzel görmeyin. Onlara hakkı götürmek, tebliğ etmek, İslam'ı anlatmak, Allah'ın güzelliklerini, ayetlerini anlatmak dışında onlarla bir münasebette bulunmak için fırsat kollamayın. Önce ticaret ilişkilerinizi, önce inananlar birbirleriyle bütün desteklerini önce kendi aralarında yapsınlar. İman edenleri bırakıp onları arkadaş edinmeyin. Yani bugünümüze bakalım. Onların özenticiliği had safhada olan bir dönemdeyiz. Allah diyor onlara özenmeyin, meyil etmeyin. Azap size de dokunur, yapışır diyor. Bugün filmlerinden, dizilerinden yaptıkları işleri, yaptıkları yasaları Allah'ın yasasının önüne koymaya kadar birçok ne yazık ki o fasıkların, müşriklerin, kafirlerin, yoldan çıkmışların bir özenticiliği, bir gözünde hoş görme durumu söz konusu. Zaten bundandır ki toplum gitgide daha da düzelmek, yani her yönüyle düzelmek yerine gittikçe daha beter bir halde bataklığa adeta batarcasına daha alaşağı olmasının en büyük sebebi elbette ki budur. Rabbimiz bize nur indirmiş, bizim yolumuzu bulalım, dost doğruya kavuşalım ve kendimize eziyet etmeyelim, kendimize zulm etmeyelim. Bu hayattaki varlığımızı bilelim, hayattaki amacımızı bilelim, yapmamız gerekenleri öğrenelim ve dost doğru yapıp yaşayalım diye bize katından bir nur indirmiş. Bize düşen bunun kıymetini bilmek ve bunu kendimize Hayatımıza, devletimize, ailemize, her yerde bunun hükümlerince bir hayat sürmektir. Yani bunun istediği şey adalettir, iyiliktir, haksızlık olmamasıdır, kimsenin kimseyi ezmemesidir, köleliği ortadan kaldırmasıdır. Sadece iyiliği egemen kılmaktır. Bunun ötesinde bundan daha büyük bir devrim, daha büyük bir özgürlük olabilir mi ya? Allah'tan başkasına kul olmamaktır. Sadece Allah'a boyun eğmektir. Bütün nimetin, bütün rızkın, bütün hakimiyetin, her şeyi veren Allah olduğunu bilmek, hakimiyetin onda olduğunu kabul etmek, onun dilediği dışında hiç kimsenin başına zerre bir toz dahi konmayacağını bilerek yaşamak. Bunu bilerek yaşamak ile bilmeden yaşamak arasında bir, yani nasıl söyleyeyim, güneş bizim galaksi, Samanyolu galaksisi bütün gezegenlerden daha büyük bir fark var. Diğerinde yani huzur anlamında, yaşayış anlamında, dünyayı görme anlamında bambaşkadır ikisi arasındaki fark. Ama bugün baktığımız zaman ne yazık ki toplumumuz daha iyiye gitmesi gereken, ilmin her yerde yayıldığı bir dönemde iyiye giden elbette ki var. Elhamdülillah. Kur'an'la besleyen, Kur'an kendine nur tutan bir, kendine rehber edinen bir nesil de şükürler olsun yetişiyor. Ancak bu sayının eski, yeni, gelecek nesiller anlamında bizim hızla arttırmamız lazım ki bu şeytan ve şeytanın kendisini kandırdığı insanların durumuna düşmeyelim, Allah korusun. O kendilerine yazık ettiklerini dahi artık farkında değiller. Bu dünyadaki varlık sebeplerini unutarak bu dünyaya taparcasına dalan insanların halini bir düşünün. Bu dünyaya biz niye geldik? Allah'ı tanıyalım, şahitlik edelim ve onun rızasını kazanacak kadar bir kulluk yapabilelim diye. Yani hiç kimsenin, hiç kimseye bir faydası olmayacağı gün gelecek. O gün bütün yetki Allah'ın olacak. Allah'ın hoşnut olduğu dışında hiç kimseden, yani Allah bir kimseden hoşnut değilse hiç kimse ona ne şefaat edebilecek ne yardım edebilecek. Onun hiç kimse Allah'tan başka hiçbir koruyucu dostu da olmayacaktır. Ancak Allah'ın razı olduğu kimseler hem ödüle hem güzelliğe kavuşurken hem de ödülünü arttırmak anlamında geçmiş gelecek ailelerinden kavuşmak, iyilerle bir araya bulunmak anlamında kendisine ödülünü arttıracak Meleklerden ve şefaat edebileceklerin şefaati de kabul edilecektir. Ama o kimseden Allah razı olduktan sonra, yani o kimsenin iyilik tartısı ağır basmış ve artık cennetlerden olmuş. İnşallah onun Allah zaten iyilikleri her daim anlatırken bir fazlası bir de fazlası diye anlatır. Onlar Rablerinden bir güzellik bir de fazlasını bulmuşlardır yaptıklarına karşılık. Kat kat, kimi yerde 10 kat der, kimi yerde kat kat fazlası olduğunu müjdeler. Bunun için de inşallah ki şefaat de dahildir. Ama şefaatin hiçbir şekilde işte bir kişi cehennemlik olmuş artık Allah katında Allah'ın gazabını hak edecek duruma sokmuş kendisini, kötülükleri ağır basmış, imanında zulüm var, bir sürü bir sürü yanlışlar var. O kimseyi biri gelecek onu cehennemde kurtaracak. Haşa, bu Allah'a iftiradır. Allah'ın kitabına iftiradır. Allah'ın merhametine iftiradır. Sakın böyle şeylere kanmayın. Allah'ın gazap edeceği kimseye hiç kimse ama hiç kimse yardım edemez. Ancak onun razı olduğu kimselerin derecesini arttırmak, onun ödülünü arttırmak, ailesiyle, ehliyle, salih insanlarla bir arada bulunmak açısından bir ödülün artması söz konusudur. Burada hiç kimsenin Allah'ın dışında hiç kimsenin aslında bir yetkisi olmadığı da aşikar. Yani Allah o kimseden razıysa ve dilerse başkasının onun ödülüne faydası olacaksa bu aslında yine Allah'tan olduğu aşikar. Yine Allah'ın dışında hiç kimsenin bir gücü olmadığını da keza elbette ki delildir. Rabbimiz bize Kur'an-ı Hakim'den bir şu ayetleri okumak istiyorum Rabbimin izniyle. Yani Allah kıyamet gününde bahsederken yani memleketleri cezalandırdığımız, zulmederken cezalandırdığımız zaman Rabbinin cezalandırması çok şiddetlidir, can yakıcıdır, çok serttir. Muhakkak ki ahiret azabından korkanlar için bu kıssalarda Allah'ın kendisine öğüt verdiği ve bu öğütlere kulak vermeyen Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, yani birçok kavimler gözümüzü, Medyen halkı gözümüzün önünde, İbrahim'in kavmi, Lut kavmi gözümüzün önünde apaçık bir şekilde haberlerini vermiş ve birçoğunun da bugün izlerini görebiliyoruz yeryüzünde. Ad kavminin yaşadığı yere mesela baktığımız zaman onlar dağları yontuyorlardı.